Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün yine Çağlayan Mahallesi'nde güzel bir portföyümüzle birlikte sizler beraberiz. Dairemiz dört artı bir dubleks daire arkadaşlar. Teras da odaya dahil edilmiş ve beş artı bire çevrilmiş çift teraslı bir daire. Ama dört artı bir olarak konumlanmış şu anda. Burası mutfağımız gördüğünüz gibi. Dubleks dairemize ait garaj da mevcut arkadaşlar. Binamızda asansör yok ama garajımız var. Kapalı garajımız var. Artı ırmağa hemen sıfır konumdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ırmakla aramızda herhangi bir parsel yok. Gayet bakımlı, masrafsız, tertemiz bir daire arkadaşlar. Burası da oturma odamız arkadaşlar. Her odası gayet kullanışlı ve bakımlı. Yine buradan da balkona çıkışımız mevcut. Burada geniş bir holümüz var. Vestiyerlerimiz var. Şurada yine girişte bir W C'miz mevcut burada. Buradan da yine diğer odamıza geçiyoruz. Salonumuz arkadaşlar. Yine burada da gayet geniş bir salonumuz var. Yine buradan da balkona çıkışımız mümkün. Yine girişte dolaplarımız. Alt katta yine ikinci bir tuvalet ve lavabomuzun olduğu alan. Burası alt kattaki çocuk odamız. Buradan da yine balkona çıkıyoruz. Her iki cephemizde de balkon mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Karşısı yine ırmak manzarasıydı söylemiştim. Şimdi buyurun buradan üst katımıza çıkalım. Üst kata çıktığımızda yine çok geniş bir antremiz var burada. Arkadaşlar çatı eğimi gayet kullanışlı. Kesinlikle rahatsız edecek bir eğim yok. Gördüğünüz gibi şu anda en alt noktada gayet yürüyebilir ve gezebilir bir pozisyondayız. Burası da yine üst kattaki diğer odamız. Yani bazı dublekslerde çatı eğimi kullanımı engelleyecek seviyede oluyor. Burada öyle bir problemimiz yok açıkçası. Burası da arkadaşlar terasımız. Komple kaplanmış, kapat, kapatılmış bir terasımız var. Yük asansörümüz. Buradaki mutfak tezgahımız. Yine üst kattaki diğer tuvalet ve banyomuz.
Burası da diğer odamız. Burada küçük bir ardiye deposu var arkadaşlar. Gayet geniş, çok uzun ve geniş bir ardiye deposu var. Her işimizi görebilecek pozisyonda. Burası da dupleks'e ait ikinci teras olarak e, geçen yer. Odaya çevrilmiş arkadaşlar. Gayet kullanışlı olmuş. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bu dairemizi satıyoruz. Burayla ilgili detaylar için lütfen bizi arayınız. Realty World Y K Gayrimenkul, Yusuf Karadiz.